Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir video çekeceğiz. Bugün Valorant oynayacağız. Yanımda Scorpion, Skolog, 1kay ve Fnone var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Abi iyice box geldi. Ben Clove aldım.
Ben Sage'im. LP 1kay. Pro.
Fnone buraya alarm bot koymuş.
Alayım mı? Çekeyim mi?
Alma abi, niye alıyorsun? Lan niye çektin?
Allah'ım ya.
B yok abi, bak boşuna A, B var. B var oğlum.
Mid var.
A. Oğlum ikisi de low, ikisi de low. Sage sage sage.
Geliyorum.
Gizlice bakmak yok.
Beni biliyorlar.
Bakıyorum da yok.
Düz yık.
Bak bravo.
87 87 Sage.
Heal verecektim de.
Gizlice bakmak
Sarı smokladım abi. Oğlum kuramaz lan o duvardan. Çok kötü duvar çekmiş adam. Aa kurarmış.
Belki kırın oldu.
<laughs> Aa kırıldı duvar.
Spike yerleştirildi.
Helal. Niye atladın? Sarı alabilir dikkat.
Bir düşman kaldı.
Duvar duvar.
Aldım aldım.
Helal helal.
Dumdali.
Tamam aldık.
Yok yok. Bu
Smokluyorum beyler, çözün.
İleriyi tarıyorum.
Sis atıyorum.
Bittiğine bakmak yok.
Acıktık sanki ha?
Abi ben bu el A'ya geçiyorum ya. Killjoy tek başına tutsun, bu el bunlar A'ya gelecek.
Ya oğlum ay mı?
Git buradan Fevzi.
Ne oldu lan?
Ya telefondan mesaj geldi.
Dur ben bir sesinizi açayım ya.
Bence ağzına bir şey geldi de ben anlamam.
Sesi biraz çok az abi.
Abi ayıp denen bir şey var.
Bu kısma bayılıyorum.
Bir şey demedim.
Hocam yani burada kayıt açık. Lütfen.
Aa silah almadım lan sesini açacağım diye. Neyse bir şey almadı ikinci elden.
Aa, yok.
Ya senin klasiğin sağ olsun.
B var mı B?
A yok yalnız ha.
B daha göstermedi.
Mid de yok.
A da yok.
Aa mid var, mid var bir tane.
Göstermiş.
Kaç
Tüp geçiyor.
Ben midi vurun, beni uğraştırmayın.
Tüp mü?
Yapma.
Var var var. Aa.
Öldü öldü, tamam öldü.
Gelin gelin yanındayım.
Bingenstreise.
Bunun silahı
Drone açayım mı? Geri çıksana biraz.
Oğlum yok, başka yok. Klasik olduğunu bilsem piklerdim oğlum. Çok özgüvenli pikliyordu sandım, başka silah var.
Sis atıyorum.
Geri çıksanız abi. Araya bir smoke attım ben.
Ya benim kulaklığın sağ tarafı takılı değildi, duymuyorum adamları.
Tam sorun yok ya. Rahat oyna.
Mid yok.
Döndüler döndüler.
Mid smoke.
A kuruyor, A kuruyor.
Nasıl ya kuruyor?
Git ver.
Spike yerleştirildi.
Lurkluyoruz. Operasyondayız.
Görüş sağlıyorum.
Kapı çalıyor.
Ah
Oğlum tüp geçmiş.
öldü öldü.
Bir saniye.
Bırak.
Ana! Oğlum dalga mı geçiyor bu?
Bir düşman kaldı.
Lan ne yaptı abi orada?
Beyler ölme ihtimalim çok yüksek.
Mallık etti ya. Outlaw var.
Burada hele.
Tamam abi.
Ben çözüyorum.
Arkadaşlar daha fazla Valorant videoları için kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın.
Burası bizim yuvamız.
Ha, 1kay'ın kanalına da açıklama kısmında bulabilirsiniz bu arada.
Odaklandığımız için kazandık.
Evet. Yani abone de olun.
Skolog'un kanalına da koyarız abi.
Hocam. O kadar gelmişiz.
Al sana outlaw attım abi.
Bunu oynayayım.
Ben Bulldog aldım, Bulldog. Oo veya pompacı 1kay modu.
Av zamanı.
Pompacı 1kay'a gerek yok ya abi.
Ay ya.
Birazcık da Vandal'cı Berkay olsun yani.
İleriyi tarıyorum.
İşte bir tane atıp çıkacağım abi, varsa yok.
Var bu arada.
Var mı Scorpion?
A var. Geldi.
Kalsana Fizz Fizz
Yok mid yok.
B var mı? Yok ki oğlum.
Al al oyna.
B yok beyler.
Döndüm abi.
Pardon.
Hemen.
Pompacı 1kay bir tane vurup öldü.
La oğlum
Oğlum lan yanlış attım.
ben de heyecanlandım.
Helal lan, dur geldim geldim geldim.
Aa, hile.
Scorpion. Hile açmış Scorpion arkadaşlar.
Spike yerleştirildi.
Bir üst de olabilir Fevzi.
Smoke var.
Değil.
Q var.
Geliyor, tut.
Dur canım az canım az.
Sis atıyorum.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Ay.
Değil mi?
Vuramadım.
Info.
Aldım ya.
Ente ente.
Mesut 1907 FB.
Herkesin aleti çalışıyor mu?
Tabii.
İki kere kontrol edin lütfen.
İki kere kontrol edin abi bak, çalışmıyorsa
Yok,
Oğlum Efnan'ın para
çalışmıyorsa.
Silah verebilecek var mı?
çokmuş. Efnan.
Efnan bize de bir tanesinden.
Geri gel Efnan. Hayır Efnan yok.
Efnan Afık abi, Efnan satıcı koymuş.
La Efnan silah at. Efnan. Silah Efnan. Efnan silah.
Koşuyor Efnan ha şu anda.
Efnan sen bana at.
Oyna oyna. Atamadın mı? Allah.
Abi Killjoy'umuz kurulmuyor ki B'ye.
Al, al, oyna.
Ama
Oğlum adam daha yeni geldi. Kapı geldi.
B yok, B yok.
Dikkat edin.
Nasıl? A var mı?
Abi, burası var.
Karşı bence
Ay yeni geldi.
B yok, B yok. Efnan ne, B yok.
Oğlum mit var mı ama?
Bize ayak geliyor.
Mid mi var?
Var mı?
Bilmiyorum. Berkay sana smoke attım, vur, helal lan.
Gizlice bakmak yok.
Yeter.
Spike A'da düştü.
Helal lan Berkay.
Aha dashledi.
Ultimi gençleştim resmen.
Niye bastım lan ben onu? Heyecanlandım.
Bir düşman kaldı.
Helal Pep.
Yük kalmadı.
Infosu yok mu?
Af.
AFK. Ping var.
AFK.
Şurada. Şurada operatörüm var. Biriniz alsanıza.
Ben gidiyorum abi, siz bakın.
Aynen. Biri AFK'ya gitsin.
Efnan aldın mı sen operatörü?
Diğerleri safe kalsın.
Abi,
AFK
Abi.
Vuracağım.
Vurma abi vurma.
Beraber tüm dünyaya diz çöktürebiliriz.
Fevzi'ye buradan şok ok atacağım. Tut.
Bir nokta seçip saldırıyoruz. Tamam.
Aim çalıştım orada biraz da vuramadım.
Param var benim, aldım ben.
Tamam.
Ben abi pompalamaya devam bugün. Pompacı bir.
Ayıp. Ayıp.
Ya Killjoy biraz şuraya kurul da. Ayıptır yani.
Kardeşim.
Şuraya kurul. Scorpion bir de bakar mısın?
Kazık çaktım, gitmiyorum.
Taret bir işe yaramıyor ki abi. Ben daha iyiyim.
Yarıyor by the way.
Ben daha iyiyim Taret'ten.
Yarıyor by the way.
Bakalım kim daha iyi lan. Çıksın adam, kim vuracak bakalım.
Kanka Taret'le kapışıyorsan sende bir sıkıntı var.
Yok abi ben daha iyiyim.
Gidelim önce de.
B'de birden fazla düşman.
B mi oyun?
Nerede oğlum?
Yok.
Taret gördü, ben görmedim. Taret benden iyi mi?
Tamam. Dolduruyorum.
Ben aldım abi.
Deadlock burada, Deadlock burada.
Yük kalmadı.
Ya oğlum benim niye hiçbir şeyim yok?
Aa kafam.
Oğlum vuramıyorum la.
Yok edemezsiniz. Bu benim oyunum. Çekilin yolumdan. Gençleştim resmen.
Hayır hayır.
Düşman kaldı.
O da solda.
Gittim mi sandınız?
Sandınız?
Ya dur dur ölmeyeyim.
Ölmedim. Ama ölmüş söylüyor.
Ay yeni vurmuş.
Benden kurtuluş yok.
Yok ölmüş saymadım abi.
Kim bana lan diye.
Çat çek çat.
Asist aldım lan. Oğlum asist mi aldım o
Yok yok çat çat çek.
Almış olman lazım. 120 vurdum da senin işaretin vardı yani.
Allah.
Vardı.
Tamam o zaman Ha, ama o zaman X'i iptal, bir dakika, bilmiyorum.
Eyvallah.
Orada süre saymayı bıraktım bilmiyorum ki abi. Neyse videodan
Aman.
Yallah ne olur.
Abi niye B'de tekim? Neyse B gelmezler ya.
Çok iyisin, çok iyisin o yüzden.
Bence de B'yi boş bırakabiliriz abi.
Hadi lan inşallah atabilmişimdir.
Aa var. Ben niye vuramıyorum?
Döneyim mi döner misin?
Bakın mid var.
Mid'e dön abi, ben mid'e dönüyorum. Emin misin mid olduğuna?
Yani Okumu kırmaya yeltendiler yani biraz gerideler.
Tüp geçmiş midir? Dur dur smoke atacağım, yetişemiyorum.
Ah be.
Gizlice bakmak
Gelmediler gelmediler.
Sola bağcıktan açık.
Burada kuralları ben koyarım.
Aa gidiyor.
Helal Allah.
Dur Pepe gitme.
Lan gidiyor. Ben kime sıkacağımı şaşırdım.
Harbi oğlum ben de
Spike A'da düştü.
80 lira can çekmiştir.
Ayakta kalan son oyuncu.
Niye oraya?
Aldı.
Tahmin etmedim oraya bakabildim.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Helal.
Bravo.
Bu ligin üstünde bir oyuncu.
Nereye çarptım lan ben?
Bak şimdi one tap. Zınk. Hadi.
One tap yedin abi.
Daha çok one tap yedi.
Hapşurdum yoksa biliyorsun.
Gizlice bakmak Arkanızdayım.
Rahat tamam oğlum.
Yani lafın gelişi çünkü öndeyim.
Bulldog.
Fevzi gelsene be abi.
Bravo
Berkay sen mid git, bu Fevzi gelsin şey yapalım diye.
Bravo abi. Vandal'ında ne var abi?
Vandam'da Gaiya var abi.
Ne? Tövbe tövbe.
Değil mi ben Vol'dayım?
Gaiya oğlum.
Fevzi şuraya smoke atsana. Heaven'a dash atacağım.
Heaven'a dash mi atacaksın?
Gençler ultim var.
Buraya mı atacaksın abi?
Burası.
Evet oraya atsana.
Sis atıyorum.
Ben de Heaven'a bakıyorum abi. Ama A yok ki. A var var var.
Midin ya.
Helal.
Mid var gibi ben Berkay yere.
Helal sana. Helal lan.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Helal lan.
Scorpion baba piro.
Tamam.
Geliyor tut.
İki de orada.
Scorpion'u hile kapatırsa sevinirim abi. Adam
Dur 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 arkalıyorum.
Aa 40.
Çık lan. Oğlum vuramıyorum.
Jet 40.
Helal.
Spike A'da düştü.
Spike bizde.
Anne ayağım kırılacak.
Ben blokluyorum Scott'u.
Gizlice bakmak yok.
Bir düşman kaldı.
Uy. Scope'dan akıl oyunları. Bir kayı izleyelim arkalamış.
Ay.
Burada olabilir.
<laughs> Oğlum.
Hile. Kesin hile.
Adam diyor Berkay'a gerek yok.
Hileyle kesin hile.
Estağfurullah Berkay.
Ne dersin Drone? Şu kanatları esnetelim mi?
Silah verebilecek var mı?
Sko bana bir silah atsın bence abi. 8700 var abi.
Teşekkür ederim. Bunu alacak var mı?
Arkadaş.
Gidelim mi abi?
Yok Skolog olan Sko.
Aldım ya.
Sen aldın da abi.
Oo, Eften babaya patladı.
O ne?
Patladı sandık yanlış anladım.
Fevzi orta at Fevzi.
Silah verebilecek var mı?
Skolog bir daha aldı lan ona.
Silah verebilecek var mı?
Emredersiniz.
Abi ben çıkamıyorum oraya.
Ben çıkıyorum. <laughs>
En sola yapışıp zıpladı abi.
Bu ne oğlum? <laughs> Duvar çekti adam buraya.
Güzel bir wall. Buraya
Bura B var bu arada.
Harbi var bu arada. Efendim default'un oradan çık.
Oğlum dur B'ye gelmişler.
Sis atıyorum.
Tüp olabilir mi? Yok gibi. Lan kuruyor.
Gizlice bakmak yok.
Hadi lan birini alırsın o ultiyle.
Vurdum bir tanesine de.
Güzel.
Ah!
Yapma ya. 80
Alarm botu düştü.
Neyin bakıyor?
bir öldü zaten o.
Aa arka. Arka.
Nasıl arka?
Mid yani sanırım.
Mid mi?
Ultim var.
Yürüyeceğim bir de.
Tamam.
Helal Suco. Bilmem birini kaldırabilirsiniz mid'i vurup.
Şey mutfakta çıkmış olabilir ama.
Ben üstteyim.
Bir
Beni kaldırman
Mutfakta çıkmış olabilir.
bakıyorum da.
Dikkat edin.
zor da. Oğlum kırma kırma onu. Ölürsün.
Kanka mutfağa bakın, mutfağa bakın.
Şey var lan. Var.
Helal sana.
Yes I say it man.
Spike yerleştirildi.
Bir
F9 kalk abi. Görevim bitmedi.
Bismillah.
Ben kalk.
Sis atıyorum.
Ultim var.
Sen daha tut.
CT.
Tüp var, tüp var.
CT vurdunuz abi.
Ya neyse sağlık olsun.
Nerede lan?
Mid mid.
Atladı oğlum, bir daha atladı burada.
Arkan arkan Berkay.
Ha oğlum Berkay.
Bir düşman kaldı.
Helal. Hadi lan helal lan sana.
Ya.
Ya beyler.
Korktum.
OP'yi alabilen varsa biri şurada.
<laughs>
Nerede lan?
Berkay ortaya alsın abi.
Çözme.
Tam sen çöz çöz abi yetişir.
Çöz başlasın.
Yukarıda.
Aşağı düşmüş de olabilir. Yok düşmemiş.
Bitti.
Volvo.
Bola mı oynuyorsun sen durmadan? <laughs>
Bol oynuyoruz ya.
Yay gibi sıkı duracak. Savaş bunu gerektirir.
Paranız yoksa atayım.
Param var benim.
Benim param var abi.
Efsane istiyorsan at. Efnan
Alarm botu çıktı.
Okey.
Bunu alacak var mı? Danke.
Danke.
Danke schön.
Taret gitti. Peşlerine düşün.
Abi taretinde vs atacaktık. Niye taretini buraya koymadın?
Bir karar ver ama sen de yani ya.
Dedim ya vs atacağız abi biz taretle ya.
İp sesi var.
Benim.
Tamam kitlemeyin geliyor. Solunuz geldi, solunuz geldi. Vuramadım.
Beyler pardon smoke gecikti biraz.
Sesleri salıyorum.
Olsun.
Helal sana.
Spike yerleştirildi.
Yakala.
Aa geldiler geldiler. Of manyak oldu.
Kolay.
Bir düşman kaldı.
Helal lan.
Aa yanlış oldu.
Ya.
Helal lan.
Gittim mi sandınız?
Yemedi.
Ultim hazır.
Oğlum o değil de
Şerif'i kim aldı lan benim önümden?
Durdurdum.
Şerif alacaktım abi ben çocuktan sonra.
Şanslı çoraplarımı da çektim. Savaşa hazırım.
Klasiğin gücü abi.
O değil de çok deli dehşet bir ok attım az önce, çok iyiydi.
He sonra ben klasiğin gücünü gösterdim o okun sayesinde.
Yeminle.
Hop çektim ben de bakacağım bir yerden okla.
103 vurmuşum abi.
Gözcü yerleştiriliyor.
Klasikten önce. Birlikte. Tükürüyor abi klasik. Çok iyi. Aha taret vs gel.
Mide smoke attılar.
Mid smoke.
Abi taret çalışmıyor. Uyan lan.
Pardon.
Aha uyandı.
Bakıyorum.
Bu şey var bu arada.
Mid yakını alın. Tüp var.
Tamam tamam abi uyan geri gidebilir abi, uyusun taret. Adam yok çünkü. Tüp mü var?
Aa, bende lag var. Bende lag var.
Öldü bir.
Spike B'de
Oo tüp tüp tüp. Atladı atladı.
Bir düşman kaldı.
Gittin mi sen? Ya oğlum.
Bravo.
Bende lag var bu arada.
Gidiyorum ben abi.
Nereye gidiyorsun?
Ne tarafa? Az daha gidiyorduk. Geçmiş verilere bir bakalım.
Az daha gidiyorduk.
Beşli bela attık. Bravo beyler onlar.
Ne?
Beşli.
Tıt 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 tıt.
Taret gitti.
Evet, taretin yerini değiştirdin abi. Taktiksel bir hamle bu.
Yani taretle kafayı zan aynı yerde kalmasın diye.
<laughs> Abi yine taret uyudu.
Neyse yok adamlar.
Çekilin yolumdan.
Gidin yolumdan.
Aha. Ayak mı gördüm lan? Aha harbi ayak.
Helal.
Oğlum öldü.
B oyun.
Öldün herhalde.
Aa HS atmıştım ya.
İndi.
Hile.
Oğlum cidden görmeden attım bu arada onu. <laughs>
Bunlar niye smoke atmıyor lan buraya?
Aa ben smoke atabiliyordum önce.
Sis atıyorum.
O nevayınızı attım abi.
Kurdurtmam bu arada.
Yemin et. Sarıya geçti bu arada.
Sarıyı smokladım.
Mid'den bakacağım beyler.
Solundayım sarı.
Dönerlerse diye.
Sarı smoke'tan da çıkmaz herhalde abi.
Dönebilir bu arada.
Aa, ses var A'da.
Belki
A mı tüp mü bir yerden ses duydum.
Aa tüp Berkay.
Abi sen de sarı geçti. Sen de sarı geçti.
Spike yerleştirildi.
Bir tane tüp var.
Bir tane de A.
Helal.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ama dedik o var diye.
Yakından vurur zannettim onu. Önündeydi ya.
Hadi hadi al.
Nasıl bir daha?
Burada kuralları ben koyarım.
Aa kaç. Adam attı mı lan o?
Taret gitti.
Allah belanı versin.
Ben
Elime doğru gidiyor. Ne oluyor lan?
Duvara takıldı
Bir düşman kaldı.
<laughs> Nasıl kurtuldu lan?
Atmaz ya.
Ben de diyorum niye gitmiyor?
Şimdi sarmal bomba.
Ucuzcu.
Öyle bir şey var mı oğlum? İlk defa gördüm.
Ben de anlamadım ki bug'a girdim.
Bak ben sandım benim oyun gitti.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Oha. 24 39 154
Nasıl olduğu fark etmez arkadaşlar.
Herkese biraz
Tüm paranızı harcayın işte. Fazladan birkaç şorta alın mesela.
Tekrar geri çık yapsana.
Evet,
Smoke atsana aynı yere.
Ne atayım?
Smoke atsana aynı yere. Şuraya.
Abi ben orada değilim ki.
Alarm botu kuruluyor.
Atmasam da aslında yaparım da atınca daha basit oluyor.
Ah.
Neyse dur ben de seninle açılıyorum abi orada.
Duvar çekeyim mi buraya?
Ama anlarlar ha.
O zaman aşağıya
Önceki attığımızı yaptın ya anlarlar.
Sis atıyorum.
Çok da umurumda değil yani. Bak böyle değil yani anlamıyorum.
Av başladı.
Allah.
Ha şöyle.
Helal lan.
Lan neredeyim?
Dostlarımı yok edemezsin.
Helal.
Bir düşman kaldı.
Ah lan.
Acem çalındı ya.
Daha çalınmadı. Bir hala vurabilirsin.
Nerede?
Atarsın da altı
Bilmiyorum.
Ya pusluyormuş ya. Nerede o? Nerede? Dikkat et.
Ölüm soğuktur dostum.
Aa 9-3 Körz abi.
Taraf değiştiriliyor.
Körz'ü bozmak için ilk sayıyı almamız lazım hadi.
Aldık aldık.
Bizi güçlü kılan birlikte olmamız.
Lan bana sana ghost atıyor. Sayda sokabilirim.
Al sana.
Bana.
Silah verebilecek var mı?
Ben şey yapacağım. Kuracağım çıkacağım site'dan.
Ben arka bekleyen.
Tamam.
Arka beklemene gerek yok ya. Gel şuraya bir yere taret at git.
Abi taret sonra uyuyor ya.
Tareti şuraya koy, arkada dur. Yani çok uzaklaşma yani range'inde dur.
Olmaz diyor.
Bence başka bir şekilde iletişim kurmaya çalış.
Yürüyün.
Üste çıkmış olabilir Jet. Bakacağım ona. Çıkmamış. Abi o cesaret onda.
O Jet
Aa çıkmışlar lan. Piklediler oğlum.
Spike A'da düştü.
Burada.
Aa çok low, çok low.
Spike'ı yerleştir.
Duvar
Çok low.
Biri low yani çok çok olmasa da low.
Helal.
Çok low'muş. Aa
Ben bittim ya. Helal Scorpion.
Etkisiz.
Helal.
Vuracağım bekle.
Dolduruyorum.
Sayda girebiliyoruz lan. Aha buldum diyor arka var.
Şuraya kuracağım.
Spike yerinde.
Bak
Gizlice bakmak yok.
Arkaya gel double gel gel koşalım üstüne. Korksun biraz.
Heaven var. Heaven var.
Beyler ben midden geri gidiyorum.
Önüm aldım, önüm aldım, önüm aldım.
Adamların arkalıyorum adamları.
Bir düşman kaldı.
Heaven, heaven, heaven.
Oğlum bu arkada değil miydi?
Helal Scorpion.
Kalmadı.
Midden geri koşmuş.
Bu kadar korkmasın la.
Ama korkmuş ne bacana yap.
Herkesin işi belli. Üstünüze düşeni yapın da hepsini ezelim.
Tamam mı?
Gel böyle
Tamam abi kızma.
Ne oldu?
Ha beni bloklamasana da şuradan.
Ses duydun mu? F9 diye.
Bir de en dipten gittim,
Yo.
Burası.
diğerleri içeriden gitti.
Dur abi ben Scorpion'un sesini açacağım az ya.
O zaman boş diyelim, boş
Çekiyor muyuz?
Az mı geliyor?
Çekmiyor muyuz?
Ha shift değil koşun ya. Direkt Q atacağım işte.
Çekmedim ben.
Tamam, ben de Ok belki
Q ile dikkat et, out, Marshall falan yiyebilirsin.
Başlıyoruz. Zarları alayım.
Force'layak mı abi? Neyse ya ben force'lamıyorum.
Yok yok force'lama.
Scorpion force'lamış abi.
Alarm botu kuruluyor.
Var bir tane yakın.
B'de düşman var.
Smoke içinde olabilir.
Burası.
Bir tane şey var.
Biri smoke bence ya.
Vardı. Vardı. Sarıda arkasında şey vardı.
Taret gitti.
Yoktur bu arada ya. Şurada şurada sarı sarı sarı.
Burada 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 burada.
Vurun onu.
Biri gitti. Salıyor.
Helal.
Silah var.
Spectre var.
Yanlış var. Silahını alabilirsin.
Spectre var. Alsana.
Spike yerinde.
Aldım ben bir tanesini.
Buradan içinden geçiyor mu lan bu?
Berkay Guardian'ım var.
Yakala.
Geçiyormuş.
Neyin var?
Bomba yolda.
Guardian, Guardian.
Guardian.
Bunun Guardian'ım var benim.
Ha tamam.
Oğlum bunlar çekmiş. 105 jet bu arada. Yapma. Okum var.
Vurursunuz onları. Low low et.
Bir düşman kaldı.
At,
Daha çok çalış.
Çok oku.
Helal.
Dolduruyorum.
Deadlock. Yazamadım lan. Deadlock.
Ben 5 kere ölmüşüm.
Duvar için.
Sonarla açığa çıkınca kaçacak.
Ya Ares kaldı elimde.
İşte o an saldıracağız.
Sağ
Gelin A girelim bu sefer de.
Çok kolay lan.
Efan.
Niye böyle?
Oh yeah.
Oh yeah.
Şöyle yaparken az önce birisine HS attım lan. Rastgele sikerim böyle böyle. Ama adamı görmeden HS attım.
Eyvah, evcil taşım kayboldu.
Mid açıldı.
Yok.
Buldum.
Sen de Fnone. Aha onu vurdum.
Crit attı.
Bravo.
Gel böyle.
Biri burada.
Spike'ı yerleştir.
Arka açıldı, arka açıldı. Arka iki.
Arkaya bak. Ha sokamadım.
Biri bura, biri bura.
Kötüyüm, çok kötüyüm.
Aa, Değil mi lan Pep?
Berkay ölme Berkay, dikkat.
Gelin dönelim gelin.
Atlamışsın ya.
37 vurdum.
Bekle bekle.
Geliyor.
Gel dön dön Berkay dön.
Sesleri salıyorum.
Dönmeyelim la, gireriz.
Ben B sızdım.
Sızdın mı?
Bunda şey var.
B site'dayım
Bir tane daha düşürmeyi denesene.
Öldür onu.
Tamam iyi.
Ben daha düşürdüm de ben de düştüm.
Satayım mı buradaki? Ya da boş ver vurayım.
Ne? Ha bıçakla ama görürse vur yani.
Yok ya. Satamaz.
Yani yalnız oradan gelmeye de bilir oğlum. Mid ve arka da gelebilir. Dikkat Berkay.
Tamam tamam.
Smoke atabiliyor muyum?
Bir düşman kaldı.
Sis atıyorum.
Arkaya dikkat et Berkay.
Duvar da atabilirsin.
Arkaya al Berkay sen.
Arkaya duvarla istersen diyeceğim de geçer her türlü.
Arka midden geldi.
Aa mid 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 mid.
Vuramadım.
Var.
Ben de ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ay. Biliyor seni. Yapma la. Ente ente.
Abi biraz sattın ya.
Yok yok, sıkıntı yok abi.
Benim hatam.
Ente,
Çok keşke.
Tek tabanca.
İlk de gördüğümde vurmam lazım direkt.
Avans avans abi.
Spike bölgesine kadar yarışmaca.
Avans.
7.
Şerif atar mısın Fevzi?
Ne atayım şerif mi?
Scorpion.
Silah verebilecek var mı?
Acemi şu an.
Operatör iste abi.
Abi yok şerif aldım ben. Bir dahaki tur oynarım ya. Sen çek çek.
Ne, Sen buna sans diyorsun.
Vandal atayım mı?
Yok çek, çek sen. Çek.
Değil mi? Ama Y ile değil mi?
Param var, 3200 var, atabilirim diyorum.
Soru işareti ünlem, soru işareti ünlem, soru işareti ünlem, soru işareti ünlem. <laughs> Neyse.
Gözcü yerleştiriliyor.
Tamam.
Smoke'ları düşüyorum.
Uç bakalım.
Biliyoruz ama backside var.
Spike A'da düştü.
Ben yine arka bekliyorum ama. Geleyim mi?
Ben bir canım var.
Vuramadım ya.
O jet sıkıntı.
Ya tam bıraktım, lanet girdi.
Arka var, arka var.
Bir taret.
Helal Emre. Helal Scorpion.
Ayakta kalan son oyuncu.
Nasıl öldüm ya?
Spike A'da düştü.
Hadi. Ah lan ente ente.
Ay,
Ente.
Diken.
Mid'den girsek ya 5 mid falan filan.
Tamam.
Alan savunmakta oldukça iyiyim.
Comeback geliyor abi, comeback.
Siz bana köşeleri tutun yeter.
Comeback.
11 lanetine yakalandık şimdi de abi, bu ne ya? Her şeyin bir laneti var oyunda.
Bulduk.
Scorpion ben operatör alıyorum, sen Vandal alıyorsun, ne dedim bu işe?
Yazamıyorsunuz da.
Tamam.
Kınık bir Türkçe öğren.
Alacak var mı?
Sen de iste.
Yani
Teçhizat lazım.
Spectre oynayacağım ben ya. Bırakmayacağım Spectre'yle.
Tübe dikkat et, açılabilir.
Ayak herhalde.
Ortada düşman var.
Yok bulamıyorum.
Bravo.
Bekleyin abi, smokluyorum, girelim.
Sis atıyorum.
Koşuyor muyuz, shift miyiz ya?
Çok koş koş biliyorlar. Bakıyor musun oraya? Saldım.
Duvar kuruldu.
Dikkat et soluna.
Orayı
Berkay şey, bıçakla gitme.
Tam gelecek.
Abi
Nasıl oğlum? Helal.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Ayakta kalan son oyuncu.
Tepende tepende. Helal.
Helal.
Aldı Fnone. Benim bildiğim Fnone bunu alır abi.
Hazır değil.
Smoke. Aha öğrendim. Dur smoke atacağım. Atmıyorum. Hadi. Helal lan Fnone.
Bravo lan.
Operatör nerede abi?
Hesabı sis atıyorum.
Mid'deydi de boş ver, alma, oynamayacağım ya.
Okey.
Son sayı.
Ultim hazır.
Saldırı diye şey yaptı.
Ben heyecanlandım.
11 lanetini Fnone kaldırdı abi.
Oh yeah.
Ben Outlaw.
Ya elim alçıda olmasa daha iyi oynardım da yapacak bir şey yok.
Sadece elin alçıda değil ki oğlum. Ayaklarını havaya asmadılar mı sen?
Yok ayaklarıyla
Hayır, sadece
Ben pes etmem.
oynuyor ya.
Ha pardon, başka ayak.
Hayır, sadece ayak parmaklarım.
Çekilin yolumdan. Taret gitti.
Yakın olabilir ya. Evet.
Yok.
Bu sefer arkayı bırakmayacağım, haberiniz olsun.
Bravo.
Aa iyi.
Kuralları ben koyarım.
Koyma koyma sen koyma.
Nerede?
Oğlum geçemiyorum bu deadline şeyleri ya.
Hayır, hayır, hayır,
Kır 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 şunu kır.
Aha geçtim lan.
50 deadlock.
Dolduruyorum.
Ben geçer.
<laughs> Bekle bence
Aa oğlum ne oluyor lan? Neredeyim? Oğlum ne oluyor?
O ne oğlum?
Spike A'da düştü.
Şey
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa mermi bitti.
Neyse sağlık olsun.
Bir düşman kaldı.
Hile.
Oy yaptı şovunu.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Hani benim tekrar ve tekrar kazanan biz olacağız.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Bay bay beyler.
Görüşürüz, bay bay.
Allah'a emanet.
Ay bir şey diyorsunuz mu lan?
Aynı be gay.
Ha yok bir şey yok.
Aynı be gay.
Görüşürüz.
11 KP mi lan?